Videoya geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz abone oluyorsundan kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Sağında görmüş olduğunuz zil butonuna tıklayarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber Lucky Wars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu arkada geri zekalı Oğuz var.
Merhaba.
Yani belli zaten. Şu anda ne yapıyoruz gençler? Bugünkü Lucky Wars'ımız ya bir dur ağzını burnunu kıracağım. Bıraktık, Lucky Wars falan yapmıyoruz ya, gel buraya gel.
Tamam hadi sohbet edelim ya, yeter ben de çok <laughs>
Aynen ya, yeter ya sohbet nereye kadar. Şöyle bugünkü Lucky Wars'lar nasıl gençler? Sağ tarafta spiral Lucky bloklarımız, sol tarafta plural Lucky bloklarımız var. Şu ortada da hangi Lucky bloğun hangimize çıkacağını belirleyecek dropper var.
Misafir olarak ben basmak istiyorum. Kabul mü?
Tamam, misafir olarak sen bas, hadi bas.
Hangisi daha iyi bunların hatırlıyor musun? Dur daha basmayacağım dur.
Valla plural daha iyiydi. Spiral biraz dandikti herhalde. Plurale göre daha düşüktü diye düşünüyorum.
Öyle mi? Tamam dur basıyorum hadi dur.
Tamam bas.
Oh yeah pırla geldi.
Yere attın, aldın, gördüm. Ben de bakıyordum dropper, onu bırak, gerizekalı değilim.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Onu bırak oraya, <laughs> onu bırak oraya.
Hadi ya yemedi. Neyse tamam dur basıyorum bak.
Dur ben basayım, sana gel. Ha, tamam bastım. Aa diğeri geldi. Ağla zırla dur velet.
Ya spiral geldi ya.
Ağla zırla dur velet. Tamam 41 tane açıyoruz değil mi? Devam.
Aynen öyle Pikachu.
Tamam o zaman şuradan hemen baş.
Oha beni rastgele bir yere ışınladı lan.
Yo duruyorsun.
Yok ışınladı geldim işte mal.
Ne çabuk geldin ulan.
<laughs>
Oo yes. Ya birazcık açsaydık ondan sonra bir patlasaydı bari ya. Bu nedir abi ya? Çıkamıyorum da. Neyse.
Abi atom attın resmen.
Ya ben atmadım ya. Şeyden, aha güzel. Kafası çıktı.
Nefesim kesildi. Bir an gençler böyle şey oluyor. Bazen hani bombalar ani patladığında lag oluyor. Böyle yerde kırılmış bloklar vardı ama bloklar hala duruyordu.
Yani ne anlamamız gerekiyor?
Neye uğradığımı şaşırdım. Minik Bob çıktı, minik Bob. Fukut yaz. Bir de balta var elinde şerefsiz.
Ya ben bunları... Oha bana da balta çıkmış. Bu ne?
Abi zemin delikli delikli oldu ya. Senin açacağın şans bloğunu da. Seni de çok pis severim.
Gel gel, burası biraz açık gel. Burası biraz daha. <laughs> Aa orası güzel işte. Aa bak tertemiz. Burası tertemiz. Devam. Efendim. Bakayım.
Oh!
Oha her şeyin düştü lan.
Lan kırıldı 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 şimdi.
<laughs> Yok şey yazmamışız. Game Rule Keep Inventory True yazmamışız.
Ha ben true yazdım diye hatırlıyordum. Yazmamışım demek.
Demek. <laughs> Ya da bu acaba itemleri mi düşürüyor?
Hacı bir şey deneyeceğim.
Dur bakayım bir daha vurayım bakayım.
Dur dur dur.
Heh, dene.
%130 atak damage veriyor bana. Yumrukla vurabilir miyim bunu?
İyi de kafamdaki bu varken ölmem ki. Böyle vur bari.
Yok hacı işe yaramıyor ya. Hani illa bir kılıç lazım o %130 atak damage için.
Bu ne? Oha. Buradan silah çıkıyormuş lan.
Abi şaka bu.
Bu ne? Oh yeah.
Şey neydi, kılıçlardan birini sevabına verirsin kardeşine değil mi?
Birisine veririm sevabına ya, sıkıntı yok. Ben de çünkü bayağı bu ne? Bu ne ya gençler, bu ne ya? Neyse. Bırak.
Bu ne ya? Ya bu ne ya?
Ya bu ne ya?
Al işte TNT çıktı ya. Oğlum benim şansıma hep böyle şeyler çıkıyor ya.
Niye oğlum kastı lan benim resmen. Plural OP.
Oha, benim bilgisayar kastı, inanmıyorum.
Ben kaçtım. İnanmıyorum.
O video çıktı. Nerede? Difficult 0 olduğu için gitti. Bu ne ya? 5 milyon tane pasta çıktı.
Aha bir iksir.
OMG Ladders diyor. Ne kadar kullanışlı.
Gereksiz bir iksir, o yüzden şimdi kullanıyorum.
Ne kadar kullanışsız diyormuş. Kaç tane kaldı sende?
Sinan abi.
Benim bitti bildin yalnız. 20 tane kaldı. Ne yapıyorsun?
Ben de 28 tane.
Oha. Aa, kapandı mı lan? Üstüne mi kapandı onlar senin? Yo.
Bu ne lan, çikolata.
İlginç. Çikolata imalatçısı. Sen sivilde ne iş yapıyordun? Bir dakika, bir dakika.
What bu?
20. Ne yapıyorsun lan?
Bu.
Oha.
Nereden tutturdum lan?
Oğlum nereden tutturdun lan harbi?
Bayağı uzaktı. <laughs> Koşuyordum öyle rastgele attım tuttu.
Bildiğin headshot volek mi açtın? Ne yaptın lan? Hayırdır? Volek açmış gibi bir halim var ha. Oh yes.
Oh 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 oh. Çok güzel bir kılıç çıktı. Sonra üstüne lav çıktı. Çok iyi abi, çok iyi. Bir kılıcımız olacaktı, o da olmadı ya.
Nerede, ben gideyim alayım senin için. <laughs>
Ben seyirci yerinde açıyorum ben şeyleri.
Aç aç. Oraya çıkabilsem ben de açacağım. Sen nasıl çıktın?
Bak ben zıplıyorum. Bir minik bir tavşanım ben.
Oh yes.
Abi bana kurabiye falan çıkıyor ya. Bu ne?
Bak şimdi, bak bana ne çıkıyor acaba? Tık. Hop.
Bak baby Oğuz Aslan. Abi çok gereksiz şeyler çıkıyor.
Oo, wow, geliyor gençler, geliyor.
Abi bu spiral normal.
Geliyor, geldi. Başı geldi.
Ya bu spiral normalde bu kadar kötü değildi. Niye bana hiçbir şey çıkmıyor ya?
Time set day yapayım da sana hiçbir şey çıkmadı mı? Kıyamam. Bana da hiçbir şey çıkmadı yani. Oha. Lan.
Bana kafa mafa çıkıyor ya. Kafa çıkıyor ya.
Nereden başladım ya? Nereden başladım ya? Oğlum aşağıda tuşlar muşlar var. Ne yap? Neler yapıyorsun böyle?
Ne bileyim abi, bana kafa çıkıyor ya. Baba karardı ya. Çabuk çabuk çabuk, vuruyorlar abi sana, vuruyorlar vuruyorlar sana.
Oğlum kim?
Ay pardon.
Oğlum öleceğim lan. Hayırdır? Ne güzel vuruyorsun öyle, seriye bağladın ha. Bu ne lan?
Al işte. Abi senin kılıçlar kaç vuruyor?
Vallahi 39 milyar falan. Oha, öldüm lan.
Abi benimkiler 16 falan vuruyor ya.
<laughs> Dedim ama yani o güçsüz. Oh yes.
Keşke Purlal geleydi ya. Purlal, Purlal iyiydi ya. Plural.
Purlal geleydi yalıma verirdin herhalde.
Pulluk.
Dur bakayım. Donu da takayım. Donu takmayacağım ya. Donu takmak istemiyorum. Oh yes.
<laughs> Arkana baksana abi.
Oha. Oha oha. Trolling Bob.
Aa, ölmüyorsun.
Ya nasıl ölecek miydim?
Hayda. Güzel oyundu gençler.
Çık çık çık. Hayırdır oğlum, sen tuzak mı kuruyorsun abine? Ha?
Bana ne çıktı?
Nah çıktı. <laughs> Oo.
Aa öldüm lan.
<laughs> Yukarıdan düştü, öldü ya. Al sana da bir tane kafalık vereyim, gel.
Vallahi.
Gel gel. Gel kafasını vereyim sana da, gel. Geldi mi?
Pantolon ver.
Pantolon mu al. Al bunu. Al bunu da.
İksir mi atıyorsun?
Yo ben atmıyorum. Şey cadı atıyor. Al, aldın mı onu?
Neyi?
Al bunları al. Şunları tak. Şunları tak. Bak buraya attım, gel. Al onları yerden. Tamam. Tak onları.
Böyle adil olmuyor ama abi.
Adil olmasına gerek yok zaten.
Adil olursa yenilirsin.
Diyorsun.
Pluralle spiral yani.
Ya hadi git ötede al hadi. Hala gelmiş.
Silahın yok oğlum. Silahın yok bir kere senin.
Hala gelmiş ağlıyor önümde.
Lan nerede öleceksin lan? Ağla zırla dur.
Nereden?
Ağla zırla dur velet.
Ayakkabı da verdim.
Wow.
<laughs>
Ayakkabı bende de yok. Süper Hero Pot çıktı. Of. Oha. %16.640 atak damage veriyormuş.
Azmış. <laughs> O ne lan öyle?
<laughs> Sana versem beni deşersin ha.
O yüzden verme.
Bu ne lan? Villager Loot Chest. Loot Chest. Lot ne ya? Benim bitti. Oha o ne lan?
Benim son 3 tane. Lan kıramıyorum, ne oluyor?
Bir elma yiyeyim ya. Bir şey oldu az önce. Bir şey geldi. Uvup diye bir şey geldi böyle. Altından bir şey geçti.
Ben bir kill çekeyim o zaman. Kırma benim şans bloğumu. Lan.
Kırdım da bir şey çıkmadı. Bu ne oğlum ya? Ne saçma şeyler çıkıyor ya.
Ay bana da vuruyorlar.
Oha bunlar bana vurabiliyorlar yalnız ha.
Allah Allah.
He.
Unlucky. Al işte Unlucky Villager çıktı ya, şaka gibi.
Fata! Uça! Ay.
Aa, bir time set yazsana abi.
Wadada! Time set day.
Neredesin göremiyorum ben seni.
Buradayım. Gördün mü?
Heh gördüm, gel. Şu dışarı çıkalım ya, burası çok kalabalık.
Nereye?
Son bir tane kaldı abi bende.
Let's go, let's go. Let's go, let's go.
%100 şans. Onu senin de görebileceğin bir yerde açmak istiyorum.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Abi çıkış yok, çıkış.
Gel gel gel, TP TP. Spawn point çekelim gençler hemen buraya bir. O ne? Ne o?
Bu ne?
Onu mu sokacaksın bana? Ben şöyle bir şey yapacağım sana.
Evet ama 16 vuruyor.
Ben şöyle bir şey yapacağım sana. Şunu içiyorum. Ondan sonra sana 6 vuran Lucky Axe'la saldıracağım. Ne diyorsun? Alır mıyım?
Bir tane vursana. Dur bekle, spawn point çekeyim bekle.
Tamam ben de çekeyim.
Bir tane vursana abi. Tamam kabul.
Ölüyor musun? Ölüyor musun?
Yani bir kalp gidiyor. Vurma vurma tamam.
Tamam. O zaman 3 2 1. Bak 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 hareketlere bak. <laughs> Pot atarsın ha. 3 2 1.
Ya.
O bana işlemez. Vur bakayım, geri gitmeyeceğim büyük ihtimalle. Ha, ne oldu?
Ah, lan! Abi kaçta? 3'te mi bitiyor?
Ha ha. Kaçta bitsin?
Bak bak şu an öldüm. Sinirlendi sinirlendi. Ölüyorum hadi.
Oğlum ölmüyor musun yalan sen bu kılıçla da vursam.
Hadi.
Kafalık verdim ya, donluk monluk.
Bakayım. Vallahi onun yüzünden.
Onun yüzden tabii oğlum.
<laughs>
O zaman şöyle yapıyoruz gençler. Hemen coşkuyu veriyoruz bu arkadaşa.
Onlar ne lan?
Şşş.
Olamaz.
Ne yap? Oo, ölmüyordun değil mi sen az önce?
Aha.
O zaman bir daha düşün.
Oha. Ne yaptın lan? Tamam.
Bir de biter.
Değiş.
<laughs> Kill çekemem.
Kill çek.
Her şeyi içtim oğlum. Kill çekemem. Kill çek.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Baksana şuna. Görüyor musun şurayı?
Oha lan.
Game mode'da değilim ha, yanlış anlaşılma olmasın. Obsidian'ı kırabiliyor muyum? Hadi be. Şunu da kırsam aşağı düşürdüm seni de. Kıramıyorum, o kadar güçlü. Nasıl? Sana bir tane böyle çukur kazdım. Mezar kazdım. Mezarını da kazıyorum.
Aha bittin sen.
Ne oldu?
Hah. İksir içtim canım.
Lan yürü git, <laughs> ağzınla yap.
Oh ama içtim yani.
Ha, aa whitelist de varmış.
Bak.
3. Dur kill çeksen öyle başlayalım.
Kill çekemem.
O kadar şey yedin işte. Olmaz öyle şey oğlum. Kabul olmaz öyle.
Oğlum kill çek. Bir tane daha öldüreyim öyle çekeyim.
Olmaz olmaz.
<laughs> Tamam hadi çekiyorum kill. Lan bir tane çıkmıştı Süper Robot'ta ya.
<laughs> Gel bakalım. %1 trilyon atak demek. 3, 2, 1.
Başla. Hani?
Başla. Çok.
Oğlum aşağıdan killed mı? Kod mu yazdın lan?
Ne kodu oğlum? <laughs>
Bir dakika bakayım. Kill Oguz Aslan. Killed yazıyor. Niye kodla öldürüyorsun? <laughs> Yemezler oğlum onu, bir kere yerler, bir kere. Bir kere yerler lan, bir kere. Aa, bak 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 ne çıkarttı bak.
Bunu da senden çaldım abi. <laughs>
Ne ara çaldın lan?
Ne bileyim, yerde gördüm aldım.
İyi yapmışsın kardeşim.
Hani üstünde şey yazıyor, plural yazıyor yani büyük ihtimalle benim değildir. Neyse tamam, ben mağlup olduğumu kabul ediyorum abi. Sen rahatlayacaksan kes.
Ha. Aha öldü. Nasıl öldün lan?
Pantolonunu çıkarttım.
Ha, pantolon mu öldürmüyormuş?
Gençler hani... Aha. Evet, senin verdiğin pantolonla ayakta duruyordum zaten. Gençler burada ayakta durmamın ihtimali yok. Hani boşu boşuna uğraşıyoruz. Adamın 2 trilyon vuran, 3 trilyon vuran kılıçları, ölümsüzlüğü falan var. Yani 16 vuran kılıcımla zaten onu öldüremem.
Ha, açıklama için teşekkür ederim.
Başka.
Tamam, pardon, sorry.
Evet. Eyvallah.
Evet gençler, o zaman Oğuz'un, ya yapma işte böyle şeyler. Oğuz'un eline vermiş olduk şu anda. Yapma. Yapma da videoyu sonlandırayım. <laughs> Evet gençler, Oğuz'un eline vermiş olduk her zaman gibi.
<laughs> Tamam.
Galip yine ben. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.